Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Şimdi sizlerle son bir, bir buçuk haftadır yaşadığım büyük heyecanın kitaplarla dışa vurumunu paylaşmaya çalışacağım. Bugün kitaplar ve hayvanlarla bağlantılı olarak bir kitap sohbeti gerçekleştireceğiz. Tabii bunun bir nedeni var. Ben günlük hayatta yaşadığım bazı olayları bir şekilde kitap okuma heyecanıma yedirmeyi çok seviyorum. Mesela bir şehri gezeceksiniz. Benim huyumdur. O şehirle ilgili bir kitap araştırırım. Mümkünse hemen onu okumaya çalışırım. O şehirle ilgili sahip olduğum donanımları güçlendirmeye çalışırım. Bu yurt içinde bir şehir olabilir, yurt dışında bir şehir olabilir, hiç fark etmez. Orayla ilgili okumalar yapmaya çalışırım. Yani hayatın içerisinde herhangi bir konuya odaklandıysam, o konuyla ilgili bir işim gücüm varsa o alanla ilgili yazılmış kitapları okumayı çok seviyorum. Bu girizgahtan sonra konu hayvanlara nasıl geldi? Ben çocukluğumdan beri muhabbet kuşu besliyorum. Muhabbet kuşlarını çok seviyorum. Şimdi de evimde bir tane muhabbet kuşum var. Yani öğrenci evindeyken bile üniversitede muhabbet kuşum hep yanımdaydı. Onun dışında tanıyanlar bilirler, yıllardır bir köpek hayalim vardır. Köpekleri çok seviyorum. İçten içe her zaman böyle bir at hayalim vardır. Atları çok seviyorum gerçekten. Hani espri anlamında <laughs> değil, gerçekten. Böyle de bir hayalim var derken lafı uzatmadan gelelim konuya. Kısmetse önümüzdeki günlerde bir kedi babası olacağım ve arkamda gördüğünüz bu kitap dünyamda bir kedi de olacak artık. Hayatımda böyle bir heyecan yaşarken uzun zamandır ertelediğim bazı böyle kedili medili kitaplar var. Hani edebi kitaplar da var. Bir anlamda bilgilenme açısından okunması gereken kitaplar da var. İmrenirdim böyle ya, kedi beslemeyen bir insan olarak. Sonra okurum, bir gün kedi beslersek okuruz diyerek böyle haddime değil diye bakıp geçtiğim kitaplardı. Yani evinde can ciğer kuzu sarması kedileri olan insanların severek okuyacağı, ya ben niye okuyacağım ki şimdi bunu? Benimle ilgili değil ya, ben okusam da anlamam dediklerini, başka bir dünya başka bir ruh dediğim, aslında içten içe de o kedilerin şaşkınlıklarını çok seviyorum. O kedilerin o tatlılıklarına bayılıyorum. Hayatımda kitaplar dışında yepyeni bir sayfa açılıyor ve bu sayfayı açan Telegram grubumuzdan beni bu kediyle buluşturan arkadaşımıza da kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum ve hemen konumuza dönüyorum. Rafın karşısına geçtim rafların ve dedim ki hayvanlarla kitapları bağdaştıracağımız bir sohbet ve kitap tavsiyesi videosu yapalım. Yani 25-30 tane net bir şekilde hem edebi hem de popüler bilim kitaplarından seçki oluşturdum. Çok yığınla içerisinde bir şekilde hayvanlarla <laughs> bağlantılı konuların olduğu kitap çıktı. Ya dedim ki bunu daraltayım, biraz daha edebi sınırlara çekeyim. Severek okuduğum, içerisinde hayvanların bir şekilde geçtiği kitaplardan 10 tanesini seçtim. Ve bu 10 kitabın yanına da henüz okumadığım ama artık kedi geldikten sonra o atmosferi, heyecanı yaşarım ve bir an önce bu yıllardır görüp de imrendiğim, okumadığım kitapları da okurum diye iç geçirdiğim o 8 kitabı sizlere tavsiye etmeye çalışacağım. Yani fikir olması açısından isim olarak paylaşacağım okumayı düşündüğüm kitaplar şeklinde. Öncelikle okuduğumuz o hayvanlı kitaplara bir değinelim. Meşhur Hayvan Çiftliği. George Orwell'ın herhalde en ünlü eseri. 1984'te kapışır ama zannedersem bu kitap biraz daha Ünlü, inanılmaz yüksek seviyede politik bir mizahla hiciv barındıran bir George Orwell eseri Hayvan Çiftliği. George Orwell bu kitabında baş karakter olarak tabii ki kedileri değil domuzları sürer önümüze ve bir çiftlikte yaşanan başkaldırı olayına değinir ve tabii buradan başta Stalin olmak üzere Rus devrimcilerinin kendince çeşitli yanlışlarını eleştirir. Tabii kitaptaki bütün detay güzellikler bir yana benim kitaba dair en sevdiğim şey şu söz olmuştur: Bütün hayvanlar eşittir, yalnız bazıları daha da eşittir. Yine bir politik mizahçı olan ve yine aynı kanalları eleştiren başka bir yazar olan Bulgakov'un Usta ve Margarita eseri. Kapakta gördüğünüz üzere meşhur şeytanın yardımcısı olan o kara kedi. Tabii başta hayalini kurduğumuz kedilerle pek alakası yok ama Usta ve Margarita'nın da böyle bir hayvan bağlantısı olduğunu belirtmek için o kitabı da özellikle bu listeye koymak istedim. Kitabın çok kilit noktalarında ortaya çıkan bir kedi Behemoth. Usta ve Margarita'yı okumayanlar için tabii uyaralım. Okuması gayet zor bir kitaptır ve çift zamanlı olarak iki ayrı hikaye şeklinde ilerleyen bir kitap. Özellikle dini eksende anlatılan bir hikayeyle beraber Hazreti İsa'nın özellikle olaylarını anlattığı bölümler. Yine hayvan çiftliğinde olduğu gibi Stalin rejimi ekseninde Sovyet toplumunun dini anlamda, yaşayış anlamda, kültürel anlamda, işte birçok anlamda çok sert bir şekilde, mizahi bir şekilde eleştirildiği bir kitap. Biz bu kitabı maratonda okumuştuk ve okurken de çok tatlı bir dizisi var. Dizisini seyrederek gitmiştim ben. O zaman biraz daha böyle işler değişiyor ve anlamlı hale geliyor. Kitapla ilgili en sevdiğim ayrıntılardan biri de Dostoyevski alıntısı olmuştu. Okuyanlar bilirler. Üçüncü kitabımız yine Bulgakov'dan bir eser ve başrolünü bir köpeğin üstlendiği Köpek Kalbi kitabı. Şarik isimli bir köpek üzerinden yine o Rus halkının yaşadığı çalkantıyı anlatan, o fikir karmaşasını anlatan çok güzel bir hiciv çıkarmış ortaya. Şarik aslında devrimin kurtarmayı vaat ettiği Rus toplumunu simgeliyor. O toplumda yaşayan insanları simgeliyor bir nevi. Bu köpek bir anlamda berbat bir insana dönüşüyor aslında. Hipofiz bezleri bir suçlununkiyle değiştiriliyor. Yani çok ilginç bir dili var Bulgakov'un. Hayvanlar ve kitaplar aracılığıyla da tekrar tavsiye etmiş olalım. Yıllar önce tavsiye etmiştik. Tabi yine dediğim gibi böyle bir 25-30 kitaplık liste içerisinden en edebi olanlarını seçmeye çalıştım. İçlerinde daha yepyeni okuduğumuz ve birkaç videoda da bahsettiğim hayvan hikayeleri de olmak zorundaydı. Cortázar'ın bir öykü derlemesi Hayvan Hikayeleri. Hayatımda okuduğum en zor kitaplardan biriydi diyebilirim. Ama kelimelerden hareketle yapılan göndermeleri kovaladıkça çok başka yerlere gitti kitap. Benim hayatımda okuduğum en üst seviye öykü kitaplarından biridir bu kitap. Bir insan bu seviyeye çıkmak için herhalde çok üst seviye düşünce süreçlerinden geçmeli.
Ve tarihe, felsefeye çok üst seviyede hakim olmalı. Diğer kitabımız Steinbeck'ten Al Midilli. Benim ortaokul öğrencilerime sıklıkla okuttuğum çok güzel hayvan sevgisi aşılayan bir kitaptır. Buradan da bu şekilde bir tavsiye olarak geçmiş olsun. Bir çocuğun babasının ve kahyasının kendine aldığı güzel bir midilliyi büyütmesini, hatta büyütme hayalini anlatan ve bu süreçte yaşadığı duygu durumlarını anlatan çok güzel bir kitap. Hazır kedimiz geliyorken 2013 tarihi atmışım buraya. Ben nerede atmışım bunu? Burada atmışım, Mersin'de. 7 Haziran 2013. Felidae tam bir kedi sever kitabı olabilir aslında. Eğer kedi sever biriyseniz, kedi besliyorsanız sizin romanınız olabilir. Başrolde çünkü kediler var. Bu arada çeviri bir roman olarak geçiyor ama Akif Pirinççi yurt dışında yaşayan Türk bir yazar aslında. Sherlock Holmes'un kedi versiyonunu okumak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Okuduğum zaman çok beğenmiştim. O his yani kalıcı zaten. Kemal Varol'un Hav kitabı tabii ki de hayvanlar ve kitaplar temalı bu videomuzda olmalıydı. Hav kitabında baş karakter gördüğünüz üzere, tabii ki sesten de anladığınız üzere bir köpek. 2014 Cevdet Kudret Edebiyat Ödüllü bir kitap Hav. Başrolde bulunan Mikasa ve Melsa'nın aşk hikayesi şeklinde görünen köyde anlatılan bir olay var ama görünmeyen köyde, yani alt metin olarak tabii ki de aslında bıçak sırtı bir konunun işlendiği bir roman Hav kitabı. 90'lı yılların o çok yoğun geçen terör atmosferinin de yoğun olduğu ve faili meçhul cinayetlerin de yoğun olduğu, bizim de çocukluğumuza denk gelen, gerçekten Türkiye'nin en karanlık ve en sıkıcı dönemlerinden olan o 10 yıllık süreç 90'lar. Biraz da o süreçte Türk-Kürt ekseninde yaşanan olayları bir köpeğin gözünden anlatarak farklı bir bakış açısı sunmaya çalışıyor Kemal Varol. 8. kitabımız Lucky, Sezgin Kaymaz'ın bir Doberman'ı başrole koyduğu kitap. Edebi bir kitap aslında, yani böyle göründüğüne bakmayın kesinlikle. Lucky gerçekten çok tatlı bir köpek. Sezgin Kaymaz da gerçekten köpek dostu, hayvan dostu bir yazar ki bu kitabın devam niteliğinde Farfara romanını da tavsiye ederim ama Lucky kadar coşkulu ve heyecanlı bir okuma süreci olduğunu söyleyemem. 9. kitabımız filmiyle de çok sevdiğim bir eser Savaş Atı. Hayvan dostu bir okurun bu kitabı okurken veya filmini seyrederken gözyaşlarını tutamayacağını düşünüyorum. Savaş Atı benim yine ortaokul öğrencilerime okutmaya çalıştığım, çok sevdiğim bir kitap. Olayı arka planda bir savaş anlatısına çevirirken bir yandan da bir atın gözünden bunları bize anlatarak çok ilginç bir perspektif sunuyor. Yani Savaş Atı bir hayvan dostunun okuması gereken çok leziz eserlerden biri ve filmi de mutlaka seyredilmeli. Aynı şekilde bir kitap ve film ikilisi olarak Hachiko da yine küçük yaş grubunda hayvan sevgisini kazandırmak adına, büyük yaş grubunda da hayvan sevgisini pekiştirmek adına mutlaka okunması ve izlenmesi gereken eserlerden bir tanesi. Hachiko malumunuz üzere dünyanın en meşhur köpeklerinden biri ve benim de Beslemeyi en çok istediğim köpek türlerinden biri Akita cinsi bir köpek. Hayvanlar ve kitaplar temalı önerilerimizin 10.sunda da Hachiko mutlaka olmalıydı. Şimdi gelelim kedi hayatından sonra gönül rahatlığıyla okumayı düşündüğüm ve gelecek alışverişimde muhtemelen sepetime ekleyeceğim eserlere. Birincisi Oya Baydar'dan Kedi Mektupları. Kediler biraz yan karakter olarak yer alıyor. Bundan eminim ama dediğim gibi o his hep vardı. Yani bir gün kedi beslersem okurum kitapları bunlar benim için. İkinci kitabım tabii ki de kuşkusuz. Yani çok net bir şekilde tahmin ediyorsunuzdur. Bilge Karasu'yu biliyorsunuz, çok net bir kedi hastasıdır. Yani kedisiz yazamayacak, yaşayamayacak yazarlardan 10 tane sayın deseniz herhalde içlerinden bir tanesi Bilge Karasu olmak zorunda. Deneme okumayı çok sevdiğimi biliyorsunuz ve çok ünlü bir kitaptır ismiyle zaten. Hani ismiyle çok ünlüdür ama ne kadar kişi okumuştur orasından da hala emin değilim ama ben deneme okumayı çok seviyorum, orası kesin. Bu kitabı da hep deneme seven biri olarak, ya haddime mi, kedi beslemeyen bir insan olarak şimdi adamın duygularını paylaşamam, sonra ilerleyen zamanlarda diyerek hep imtina etmişimdir okumaktan, yani çekinmişimdir. Tam zamanı geldi artık. Çatır çatır okuyacağım yani bu denemeleri. Hatta en son Falınızda Rönesans Var kitabını okumuştum Ferhan Şensoy'un. Orada Bilge Karasu'yla bir muhabbetlerini anlatıyor Ferhan Şensoy. Ferhan Şensoy da kedileri çok seviyor biliyorsunuz. Yani Bilge Karasu'nun, bu arada Bilge Karasu'nun da fotoğrafı tam karşıda biliyorsunuz, burada yazarlar köşesi var. O meşhur güler yüzlü gözlüklü fotoğrafıyla çok hoşuma gitti şu an bu an. <laughs> Tam anlık olarak tesadüf eseri oraya baktım. Göz göze geliyor şu an, gülerek bakıyor bana. Ferhan Şensoy'un anlattığı detay da çok güzeldi. Orayı okurken de hep bir an önce şu kitabı okusam diye düşünüyordum. Kısmet artık bugünlereymiş. Zamanı geldi. Bahsedeceğimiz 13. kitap Gündüz Vassaf'tan İstanbul'da Kedi kitabı. Gündüz Vassaf da tabi denemeleriyle hayatımıza renk katan, dimağımızı zenginleştiren o nefis yazarlardan, düşünürlerden biridir. Onun kedilere dair bu kitabını da hep okumak istemişimdir. Kısmet bugüneymiş. Ve çok gördüğüm kitaplardan biridir yine Uygarlığı Değiştiren 100 Kedi. Ne münasebet canım. Benim ne haddime dediğim kitaplardan biriydi yine. Çatır çatır okuyacağım. Çok merak ediyorum çünkü. Kim bilir hangi ünlü insanlar hayatından geçen hangi ünlü kedilerden bahsedecek. Yani derya deniz bir kitap olduğunu hissediyorum. Diğer kitabımız çok dolaştı. Daha yeni sayılabilecek bir kitap aslında ve kedi seven okurlar tarafından adında da kedi geçtiği için ve Haruki Murakami de seviyorsanız eğer kuşkusuz çok net bir şekilde alındı, okundu. Ama ben de Aylin Oflaz'ın o çok okunan kitabını artık rahatlıkla okuyabileceğimi düşünüyorum. Murakami'nin Kedisi. 16. kitabımız Salah Birsel, tabii ki Türk denemeciliğinin usta isimlerinden biri. Ben onun Binbir Gece denemelerini fırsat buldukça okumaya özen gösteriyorum. Her konuda, her telden denemeleri var. O deneme serisinin yanlış hatırlamıyorsam 11. kitabı olması gerekiyordu. Kediler konu ediliyordu bu deneme kitaplarında ki Salah Birsel'in o İnce ince işlediği denemelerini bildiğim için, yani burada kedileri en iyi kimden dinlerseniz derseniz Bilge Karasu, özür dileyerek söylüyorum. Bir diğer kişi de Salah Birsel olacaktır herhalde. 17. kitabımız yine ünlü yazarlar ekseninde kedileri konu edinen Kedi Gülüşü isimli kitap. Çok merak ediyorum. Çok. İliklerime kadar hissederek okuyacağım o satırları. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Herhalde bu videoda sizlere de geçmiştir o mutluluk. Son olarak 18. kitabımız bir sosyal medya fenomeni olan Charles Bukowski'nin <laughs> kedilere dair yazılarından oluşan Kediler kitabı. Bir de listede yoktu ama <laughs> zannedersem böyle filmini de kitabı okuduktan sonra seyrederim diye sürekli erteliyorum. Stephen King'in Hayvan Mezarlığı kedilerle ilgili detaylar barındırıyor. Böyle kapağından falan da bildiğim kadarıyla. Herhalde o kitabı da artık kedi <laughs> geldikten sonra ters etki yaratması açısından bir okumayı düşünüyorum. Bunu da belirtmiş olalım. Hayvan Mezarlığı da listeye girecek kitaplardan bir tanesi. Arkadaşlar bugün gelecek olan kediyi bahane ederek hayvanlar ve kitaplar ekseninde bir sohbet gerçekleştirmeye çalıştık. Sizden ricam, sizin de böyle hayvanlarla bağlantılı olarak bizde farklı etkiler uyandıracağını düşündüğünüz kitap önerileriniz varsa lütfen yorumlarda bunları bizimle paylaşın. Özellikle okuduğunuz kitaplardan olursa çok sevinirim. Kısa kısa da bilgi verirseniz tat kaçıransız çok makbule geçer. Hayvanları ve kitapları sevelim diyerek hepinize iyi kitap kurtlamalar diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.